Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl yapılır diye yeni bir seriye başlayacağız. Bu seride ne yapacağız? Bu seride Minecraft'ta bazı icatlar var, onları yapacağız. Şimdi başlayacağım. Ben bugün göstereceğim Redstone olmadan sınırsız obsidyen makinesi yapımı. Gördüğünüz gibi burada 4 tane yaptım ama şimdi tek oyuncularda olmuyor galiba bu bildiğim kadarıyla tam. Ama çok oyunculu serverların çoğunda oluyor. Özellikle Skyblock'ta para kasmak için işe yarıyor. Hatta çoğu Skyblock'ta ben bunu kullanıyorum. Hatta belki de ileriki bölümde yapamazsınız. Detaylı olarak şeyde gösteririm. Nasıl desem. Çok oyuncularda gösteririm. Neyse, başlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi her 4 çeşidi de var. Eğer bu olmazsa bunu yapın. Bu her yana dönüyor var. Çünkü bunun bazı bir yönü var. Oraya göre lav akınca şey oluyor. Obsidian çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi böyle ip var elinizde. İpi buraya koyuyorsunuz. Şalteri açıyorsunuz. Bu buradan buraya akıyor. Neyse, fazla uzatmadan işte her sistemin hepsi de böyle. Şimdi fazla uzatmadan nasıl yapacağımızı gösterelim. Buraya böyle 5 blok, 5'e 5 bir alan yapıyoruz ama istediğiniz bloktan, iron blok şart değil tabii ki de. Hemen yapalım. 5'e 5 oldu, evet. Şimdi bak şu son buraya değil de buraya, buraya ve buraya koyabiliriz. Aslında buraya da koyalım, ne olur ne olmaz. Yani güzel gözüksün. Güzel gözükmesini istiyorsanız buraya da koyun yani. Ama eğer Skyblock'ta oynuyorsanız oralara koymanıza gerek yok. Şuraya ve şuraya. Zaten suyu tutması için koyuyor sadece. Burada suyu tutuyor. Sonra suyun aktığı yerin, yani suyun aktığı yeri kırıyorsunuz. Böyle bir görüntü oluyor. Sonra onun yanına böyle 3 sıra koyuyorsunuz. Sonra buraya da 3 sıra. Sonra buraya bir piston geliyor. Sonra buraya bir tane şalter. Şalteri açıyorsunuz, lava bırakıyorsunuz. Lav burada kalıyor. Şimdi şu suyun aktığı tarafın böyle çaprazının bir yanına böyle yukarı doğru 2 blok çıkıyorsunuz. Aslında bir blok da yetiyor ama ben 2 blok çıkıyorum. Ne olur ne olmaz. Sonra buraya bu tuzak kancası denilen şeyi koyuyorsunuz. Ondan sonra buraya bir tane ip. İpi koyduktan açıyorsunuz. Normalde burası çok oyunculu serverdaysanız burası obsidian olur. Böyle. Sonra siz bunu diamond kazmayla kazarsınız. Tamam, işte böyle bu. Redstone'suz yani. Çok kolay. Hiç israf yok. Kolay bir şekilde. Hatta şuralara da koyalım. Hatta güzel gözüksün, böyle süsleyelim biraz.
Böyle işte. Sonra buraya da bundan koyalım. Böyle. Böyle. Böyle güzel gözüksün. İşte de şu bloğu. Mesela güzel gözüktü böyle. Sonra bunu kırarsınız. Yeni ipi koyar açarsınız. İşte böyle. Gördüğünüz gibi burada her çeşit yönü var. İşte böyle videoyu durdurup bakabilirsiniz. Yani aynı sistem, sadece yönleri farklı. Dediğim gibi yönler ilk seferde olmazsa yönünü değiştirerek yapın. Yani şu dördünden birini yapın. Lavın aktığı yeri ya da suyun aktığı yeri. Bu kadar basit işte. Çoğu kişi şöyle, nasıl desem, şöyle bir yer yapıyor. Ondan sonra oraya 4-5 kafa lav koyuyor. Sonra ortaya redstone diyor. Redstone bulması Skyblock'ta zor olduğu için ip yaptım. İp de zaten mob trap yaptım mı direkt stack stack çıkıyor. Yani çok kolay şekilde bir obsidian kasabilirsiniz. Redstone'a gerek falan yok yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.